Merhaba, ben Profesör Doktor Çağatay Çağlar. Sizlere katarak ve cerrahisi ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Katarak normalde şeffaf olan göz merceğinin, lensinin şeffaflığını kaybetmesiyle yani bulanıklaşmasıyla oluşan bir göz hastalığıdır. Gözün doğal merceği normalde şeffaf ve ışığı doğrudan retina üzerine odaklayacak şekilde yapılandırılmıştır. Ancak katarakt oluştuğunda bu mercek zamanla bulanıklaşır. Bundan dolayı hem göz içine az ışık düşer hem de kırıcılık bozulur ve görme kalitesinde ciddi düşüşler yaşanır. Katarak genellikle yavaş gelişir ve başlangıçta fark edilmeyebilir. Bazen travma ya da diyabet kaynaklı çok hızlı gelişen vakalarda görüyoruz. Ancak zamanla görme netliğinde belirgin bir azalma yaşanır. Peki kataraktın ana sebepleri nelerdir? Yaşlanma kataraktın en yaygın nedenidir. Gözdeki proteinler yıllar içerisinde bozulmaya başlar ve lens bulanıklaşır. altmış yaş ve üstü bireylerde sıkça görülür. yetmiş yaş üzerinde ise kataraktın görülme sıklığı neredeyse yüzde yetmiştir. İkinci sebep ise göz travmalarıdır. Göze alınan her türlü darbe sonucunda katarakt oluşabilir. Bazı hastalıklar, mesela diyabet gibi metabolik rahatsızlıklar katarakt gelişimine sebep olabilir. Yine genetik faktörler de önemlidir. Özellikle ailesinde katarakt olan bireylerde katarakt çok daha fazla sık gözükmektedir. Uzun süreli steroid yani kortizon içeren ilaçların kullanımında katarakta neden olabilir. Bunun yanında üveit ya da tavuk karası, retinitis pigmentosa gibi bazı göz hastalıklarında katarakt gelişebilir. Ama kataraktın en sık yaşa bağlı gözüktüğünü tekrar söylemek istiyorum. Yaşa bağlı artan serbest radikaller ve oksidatif stresle birlikte enflamasyon ve apoptozis gibi bazı nedenler lensin yaşlanmasını sağlar ve böylece lens şeffaflığını kaybeder. Ama şunu unutmamak gerekir ki anne karnından daha yeni çıkan bir bebekte bile katarakt gözükebilir. Katarakt genellikle yıllar içerisinde yavaş yavaş gelişir. Ama yukarıda belirttiğim bazı faktörler sonucunda e, bu süreç hızlanabilir de.